Ben hemen iki dakika Belgin Hoca'yı gene alacağım. Buradaysa. Yüzüne kapanmış gibi oldu. Ay vallahi hani telefon yüzüne kapanır ya. Öyle olmasın.
Yok yok
Saate bakıyorum ama buradakiyle orası uymadı. Tak diye kapatıyor. Suratınıza kapatmış gibi olmayayım dedim.
yok yok e, hiç sıkıntı yok. E, çünkü bizlerde de oluyor bu canlı yayında. Yapacak bir durum yok. E, konuk ettiğin için teşekkür ederim. Çok sağ ol. <laughs> e,
Ben de çok teşekkür ederim.
gelen
Gerçekten su gibi aktı gitti zaman.
ya ben e, konuşmayı seviyorum zaten. E, bir de yedi aylık hareketli halim var. Sürekli bir öyle bir böyle kayıyorum fark ediyorsan. E, seminerlerim anlatamam sana, işte seminerler yapılıyor. Bana diyorlar ki aman hocam bir saatte bitir. Ben diyorum ben ve bir saat, öyleyse diyorum yarım saatte bir bana şey getireceksiniz ya da yirmi dakikada bir bana önüme kağıt getireceksiniz. İşte onda başlayacaksın on yirmi, on kırk, on bir, bir bakıyoruz biz Allah akşam e, altıda başlayan gece on birde bitmiş. <laughs>
O zaman madem bir daha girdik, benim aklımda kaldı. Bolluk bereket için hangi taşı öneriyorsunuz hocam?
E, bolluk bereket için sitrin taşı öneriyorum. Sitrin e, Avrupalılarda kasalarda bulundurulurmuş ve ticaret hayatında e, uğraşan kişiler çok fazla kullanmışlar. Osmanlılarda akik olarak geçer ama sitrin taşı da kullanılmıştır. Ben sitrin diyorum. Neden sitrin? Çünkü nefsin rengi sarıdır. Nefsimizin bir rengi var tasavvufta ve rengi sarıdır. Şimdi nefis nedir? İşte egodur. Nefis e, para, parayı dengelemek, e, hep almak mı istersin, hiç vermemek mi istersin, değil mi? Yani ya da al ver dengesiyle mi gitmek istersin?
Hı hı.
Şimdi sitrin taşı da sarıdır.
Ha dedim, bu Avrupalılar bu işi biliyor. <laughs> Doğru. Tasavvuf yönünden baktığımda ve çalışmalara baktığımda da sitrin taşı paradır. E, biliyorsun benim kırmızı cüzdanlarım var. Kırmızı cüzdan kodluyorum ben. Bütün enerji sisteminde cüzdanlar mordur, yeşildir, kahverengidir. E, yine ellerinden öpüyorum ama stone şifa bioenerji de e, kırmızıdır. İçeride de sitrin taşı para taşıdır. E, böyle bir durum var ama bereketsizliğin ana sebebi ne? Bir de o da çok önemli. Bir yıldız düşüklüğü mü?
Evet.
İşte atalardan bir tanesi iki evli olmuş da birine mal vermiş, öbürüne vermemiş, o da beddua mı etmiş? Pahlar biliyorsun. Yani bu yüzden e, ya da yapılan büyüler mi var? Bunların tek tek çalışmalarını yapıyorum ben. E, insanlar, kişiler e, doğum tarihlerini ve rahatsızlıklarını iş yerime bildiriyorlar. Altı çalışanım var. Gerçekten elim kolum benim onlar. Ee, sağ olsun öğrencim var Korhan İnanoğlu. Habire burada da e, <laughs> numaramı veriyor sağ olsun. Ee, yani öğrencilerim de hepsinden gerçekten yüreklerinden öpüyorum. Ee, benim tamamen kollarım e, yardımcı olan, gizli gizli diyorum böyle <laughs> yardım edenler. E, dosyalar açılır ve ben ücretsiz çalışma yaparım. O dosyalara bakarım. İşte kiminin serebral parseli vardır, kimi bereketsizdir, migreni vardır. Aynı anda bütün rahatsızlıkları vardır. Hepsini tek tek sınıflandırırım. Ee, bir hafta sonra kişiler arar ve oradaki bilgiyi alırlar. Almak isterlerse alırlar, almak istemezlerse almazlar. Ama bu bereketsizlik konusunda bile doğum tarihi aldığımda işte nazar varsa bir kişide yedi sene mi, beş sene mi, ne olmuş, atadan mı gelmiş? Mesela bazılarına derim ki üç seans seans alsın. Ben genelde üç seanstan fazla da hiç kimseye seansı almam. Yani benim ya tektir ya da üçtür. Üç aldıklarım kanser hastalarıdır. Bir de e, Alzheimer gibi problemi olanları alırım üç seans. Ama bir migren e, gibi e, durumlar ağır değilse e, bir seansta bitiyor, şükürler olsun. E, burada e, eğitim alması gereken insanlar varsa da ona derim ki eğitim alsın. E, belirtirim ve kişi e, taş almak isterse alır, almak istemezse almaz. <laughs> Ama ilmimizin sadakasının verilmesine gerektiğine inanan bir insanım. Bu yüzden de dosya çalışmalarımı ücretsiz yapıyorum. Taş ismi vermiyoruz. E, dosyalarda işte bakılıyor e, hangi taş benim taşınmış, yani bel boyun fıtığında hangi taşlar kullanılır tamamen e, söylemiyoruz. Çünkü başta söylüyordum. Liste yapıyorduk çünkü. Kişiye de resmini atıyorduk. Şunu bir gün yaşadım. Ee, ya bir ay boyunca <laughs> elli tane dosyaya bakmışım.
İşte Ahmet isminde bir insan elli dosya açtırmış. elli dosyadan bir tanesi bile satılmamış. Oradan bir tane taş bile yok. Tabii satılıp satılmaması hiç önemli değil ama soru işareti oluşuyor. elli kişi bir tek kişi, kişi bastırıyor. Sonra e, biri bana yazdı. Dedi ki işte migren kolyesi alındı. Taşları siz belirlemişsiniz ama benim migrenim geçmedi. Şimdi taşları dedim resmini atın. Attılar bana. Ha, bir baktım benim taş dizaynım. Dizayn bana ait. Ama taşın kodu bana ait değil. Ben anlarım. Baktığımda anlarım. Dedim ki üzgünüm. Bu taş dizaynı bana ait ama taş benden alınmamış. Yani kod bana ait değil. İşte kişinin ismini verdi. Aa, bir araştırdık. Adam elli tane dosyayı bırakan kişi. Adam taşçıymış meğer.
Aa.
<laughs> Tabii tabii. Yani bunları yaş yaşadık bunları. Ee, bu yüzden tabii yaşadığımız biliyorsun her bir olay bize bir tecrübe. Şimdi her yaşadığımız olayda şuna bakıyoruz. Önce benim aynam nedir diye bakıyoruz. Ama her bir şey de senin aynan değil. Karşı tarafın da bir ayna var. <laughs> Yani o yüzden e, taşların isimlerini vermiyoruz. <laughs> Almak isterseniz alırsınız. Hiç zorlama yok.
Peki o dosya dediğiniz şeyde hani yap, doğum tarihi yapıyorum deyip e, kişiye bir şey sunuyor musunuz peki?
<laughs>
Hani
Tabii tabii. Tabii. Yani mesela e, diyelim iş yerimi aradın. Dedin ki benim e, bel boyun fıtığım var. Tiroidim var. E, işte olacak işlerim olmuyor. Sıkıntılı. Şu bu bacak krampım var dedin. Ben o dosya, benim asistanlarım dosya açarlar. Ve o dosyayı e, biz bilgisayar sistemi, özel bir sistem yaptırdık. Orada hemen dosya açıldığı an benim telefonuma düşer. Ben bu telefona bakıyorum. Ve bakıyorum kişinin evet bel boyun fıtığı var. Bel boyun fıtığında bor ve bakır mineralleri önemli. İşte bor ve bakır minerali taşıyan taşlar neler? Ama bakıyorum ha bu bel fıtığı anne ismi yani doğum tarihi alınır. Kişinin kendi ismi alınır. Kendi ismine bakıyorum. Allah Allah. İsim ona ait değil bazı insanlarda. Ya da e, babasıyla problemi var. Ya da çocuklukta beş yaşında annesi hasta olmuş. Anne hasta olduğu için evin e, annesi olmuş. Bel fıtığı oradan oluşmuş. Bunlar benim çalışmamda çıkıyor. Buraya yazıyoruz. Diyoruz ki daha sonra bel boyun fıtığı işte bel kuşağı, tiroid kolyesi, suyu içilecek taşın. Bazı insanlarda nazar çıkıyor. Nazar çıktığı zaman benim kedim miyavlamaya başladı.
Bir arada arkalarda gezdi.
Evet, evet.
<laughs> Ee, ve eğer kişide nazar varsa bakıyorum, işte diyorum ki kiminde on iki sene nazar çıkabiliyor, kiminde yedi sene çıkabiliyor, kiminde dört sene çıkabiliyor. Bunların hepsini yazıyoruz biz ve kendisine gönderiyoruz. Diyoruz ki sizin için en acil olanı alabilirsiniz. Hiçbirini almayabilirsiniz. Hepsini alabilirsin. Garanti veriyor muyum? Hiçbir zaman garanti vermedim. Ama iki bin sekizde girdim bu sisteme. iki bin sekizden itibaren, yani altı ayda randevu kişiye gelmiyorsa, bir senede randevu gelmiyorsa bu bir başarı demektir. Ee, ve çok şükür ki yüzde seksen e, kanserde başarı oranımız çok fazla. O, onu söyleyeyim. Kemoterapinin yan etkilerini hiç görmüyorlar. Ve burada enerjiyle uğraşan her bir arkadaşımızı derneğimize davet ediyorum. Ee, bir derneğimiz var. Geleneksel, Modern Tamamlayıcı Kadim Bilgiler Araştırma Derneğimiz var. Bu derneğimizde on bir tane özel yürek var. E, doktorlarımız var, enerjistlerimiz var. Çünkü hepimizin birlik olmamız lazım. Bütün olmamız lazım. E, yurt dışında, İsrail'de, İsviçre'de, Almanya'da, Rusya'da bunların okulları varken bizim hedefimiz de Türkiye'de enerji açısından sistem ne olursa olsun, ister Theta Healing olsun, ister bioenerji olsun, ister Reiki olsun, hiç önemli değil. Meslek edindirme projemiz var. İnşallah bunu gerçekleştiririz.
Ay inşallah. Bak iyi ki tekrar bağlanmışız. Bunların haberim olmayacaktı.
<laughs>
<laughs>
Evet. <laughs> Evet. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ben
Ben teşekkür ederim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Tekrar bağlandık. Güzel bilgiler de aldık. Birazcık zamanımızda gezdik. Ne güzel. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Kocaman öpüyorum. Buradan kalp gönderemiyorum. Onun için buradan böyle pırt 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 kalpler gönderiyorum. <laughs>
Böyle. <laughs> Çok çok sevgiler. Çok öpüyorum.
Sevgiler.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Sağ olun. Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, maalesef ki çok yoğun e, mesajlar olduğu için bazılarınızı göremedim. Ee, o yüzden de cevaplanmamış olabilir. Ama e, gerçekten hepinize yürekten teşekkür ediyorum. E, kendinize iyi bakın. İyi geceler diliyorum. Öpüyorum Ankara'dan. Kocaman sevgiler.